Oy güzel vurdum. Jesus. Oh, 8x. Puta caga, meu. abi, a drop abi drop var şurada. Bak, sabit. Yaz. Şimdi, no. Gördüm. No. takat. Vall no. Gardor vurdum ya. Efendim <laughs> lan ben vurdum Tanrım. <laughs> <Oho! gülüyor> ne Мут, не, от ваш, ляво, братле. Е, от тука. А, бе, майка ти дай ба, точно в този свобед, че пиклиш от там. А, това беше, ага. Аптан, гяде, Slevo, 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 dahakâr bu benim zavvalım ya. Bıllat, yine kırışın, püstet, bıllat. Daha slevo, bıllat. Kayzayma. Partnerli bir alırsak, bir buçuk ay, iki ay içerisinde muhtemelen alırız gibi görüyorum çünkü şu an ortalama izleyicim yani yayın açmıyorum. Ona rağmen ortalama izleyici artıyor çünkü eski yayınlar ortalaması Kanka <laughs> öl lan Fucking hell bro Oh my god so bad Kulaş geldi Körüm Nakal. No öldü öldü hepsi öldü hepsi öldü. Oğlum neydi kim attı lan? Ne kimi attı yok, lan? Ağlan dayı. Karşıdan no aka. Ala ala. Smoke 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 team. Yok smoke yok. Açın. Bir can adam ya. Bir mı? Gördüm adamı. One knock. Mann! Habt ihr noch. Ich kann da nichts machen, Mann. Guck mal bitte einer zurück, grün in die Richtung. Ansonsten sind es nicht anbrennen. Grün habe ich ein, zwei jetzt gegeben. Rough. Keine Smokes mehr jetzt. Ich hab's zerbettet da damals.

Ouais ils sont là, Il c'est ah, bon le team, c'est le team. Ah non, celui c'est le Bayo tout à l'heure. C'est là même. Hein. Là même. Ouais mais j'en ai vu ça. 3 dans la Guitoune là.

Tamam gelsin bize. Smoke açıyorlar. Çıkıyor motor. Toros bize doğru sürüyor. Ne yapıyor? Bende motor vardı. Kilimi çeksene benim. Nerede Oğlum adam? kilimi niye çekmiyorsun? Abi gitti kil. Tüpün orada Öyle da adam. Çizgimden ikine kaldım. Birini çektim biri daha kilimi. Helal kanka. kanka. Smoke açıyor kulübenin oradan. Helal. Motora kanka bindi. Buradan çıkacak kulübe iç kulübe iç. Раскидывай смоки, раскидывай смоки, Арчик. Просто... просто, просто кидай все, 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 вперед. Прям максимально вперед. И пусть их тоже только забирает. Ч ⁇ кого забирать? Я просто еду куда-то. Я просто куда-то еду. Да, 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 куда, Ты куда, не знаешь, что так, мне куда, делать? Åh. Oh. Han er skudt dækket, og bliver nødt til at Skal du... Kan du se, hvor han står henne? Ja. Tryk C. Yes. Absolut bare. Nu er en skud der bagved Der er en, der skyder bagfra. Ah. Rejs op, rejs op, rejs op. Space. Tryk space. Tryk space. Yes. <laughs> <laughs> Jeg plejer at spille med næsten mm. alle våben, for kan man dræbe med de Алтыбыз Wo sieht man eigentlich, wie viel Level man selber hat. Also, was für ein Level man selber hat. Das sehen man nur bei den Gegnern. Adam, Ja, Adam, Zack. oder? Hallo. Ah, pink. What the fuck? Hs'ydi o çocuk. Hs'ydi. Oyna oyna buraya oyna. Hs'ydi kulübedeki.